Merhabalar, ben Ayşe AYGÜN. Fen Bilimleri testinin A Y T bölümündeki biyoloji sorularını beraber çözeceğiz. Sorularımız yirmi sekizinci sorudan başlıyor. Birlikte bakalım sorularımıza. Ee, şekilde iki farklı bitkiye ait tohumların çimlenmesi gösterilmiş ve buna göre her iki bitki türünde karşılaştırmamızı istemiş ve ortak olan seçeneği bulmamızı istiyor bizden. Baktığımız zaman yaprakların anatomik yapısı, gövdede kambiyumun enine kalınlaşma sağlaması, tohumlardaki çenek sayısı, primer büyümede görev alan meristem çeşidi, gövdede yer alan iletim demetlerinin dizilişi. Şimdi arkadaşlar bu soruda şekil de vermese seçeneklere baktığımızda bizden tek çenekli ve çift çenekli bitkileri karşılaştırmamızı istediğini görebiliyoruz. Aralarındaki temel farklara baktığımızda yaprakların anatomik yapısı olarak tek çenekli bitkilerde paralel damarlanma, çift çenekli bitkilerde de ağsı damarlanma olacaktır. Dolayısıyla burada bir farklılık bulunmaktadır. Bunun farklı olduğunu ifade edebiliriz. Gövdede kambiyumun enine kalınlaşma sağlaması. Tek çenekli bitkilerde biz enine kalınlaşma görmüyoruz. Kambiyum bulunmaz diyoruz ama çift çeneklilerde bulunur. Yine aralarında farklılıklardan bir tanesi buradadır. Tohumlarındaki çenek sayısı tek çenek çift çenek diye nitelendirdiğimiz için zaten çenek sayılarında da farklılık var. Primer büyümede görev alan meristem çeşidi. Şimdi birincil büyümeden bahseder. Birincil büyümede bitkinin gövde ucu ve kök ucundaki büyümeyi düşünürsek, buradaki apikal, lateral meristemler bitkinin boyca uzamasını ya da enine kalınlaşmasını sağlar. Bu durumda da her bitkide ortak olarak gözlemleyebileceğimiz bir durum olduğu için ortak olan seçenek D seçeneğidir. Yine E seçeneğinde yer alan iletim demetlerinin dizilişi de bize kambiyumu hatırlatır. Kambiyum bulunan bitkilerde iletim demetleri düzenli dağılım gösterirken kambiyum bulunmadığı zaman iletim demetleri düzensiz, dağınık haldedir. Bu nedenle bunun da farklı olduğunu görebiliriz. Diğer sorumuza devam edelim. yirmi dokuzuncu sorumuz kılcal damarlar ve doku sıvısı arasındaki madde alışverişini bizlere göstermiş. Şeklen de bunu ifade ediyor. Buradaki şekli incelediğimiz zaman arkadaşlar Starling hipotezini bu soruda hatırlamanızda fayda var. Onunla alakalı bir soru gelmiş. Kan basıncının atar damar ucunda kırk milimetre civa, toplar damar ucunda ise on beş milimetre civaya düştüğünü, yani kan basıncının atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azaldığını görebiliyoruz. Yine burada dikkat edeceğimiz bir kuvvet de ozmotik basınçtı. Ozmotik basınç damar boyunca sabit, değişmeyecektir. Şimdi bu bilgilerimizi kullanarak doğru olan seçeneğe doğru gidelim. Ee, kılcallarda atar damar ucundan toplar damar ucuna gidildikçe kan basıncı azalır. Evet, bunu burada da arkadaşlar sayısal olarak da verilmiş, doğru bir bilgi olduğunu görüyoruz.
Protein ozmotik basıncı kılcalların her noktasında aynıdır. Evet, sabittir, yirmi beş milimetredir. yirmi beş milimetre cıva basınca sahiptir. Doğrudur. Kan basıncının artması doku sıvısına kılcal damardan daha fazla madde geçmesine neden olur. Yani bu aslında ödem oluşumu diye görmüştük bunu. Ödem oluşma sebebiydi aynı zamanda. Kan basıncının fazlalaşması da böyle bir duruma yol açacaktır. Dolayısıyla bunun da doğru olduğunu düşünür. Hemen şöyle cevaplara da bakarsak. bir, iki ve üçün olduğu seçenek cevabımız E olması gerekiyor. otuzuncu sorumuza devam edelim. Simbiyotik ilişki sorusu gelmiş burada. Hemen örneklerine bakarak ne olduğunu çıkarmaya çalışalım burada. Mandalar otlamak için gezindikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezebilir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada manda ve e, bitki böcek arasındaki ilişkiyi yorumlayacağız. Mandalar bu durumdan etkilenmezken, evet, bir taraf etkilenmiyor. Bitki ve böcekler de olumsuz etkileniyor. Yani şu tarafa nötr dersek arkadaşlar, bu tarafa da eksi atabiliriz. Bir tarafın etkilenmediği, diğer tarafında zarar gördüğü birlikteliği sorgulamış. Ya da e, ikinci örneğimizde olduğu gibi ceviz ağacının yaprak ve meyvelerinde üretilip yağmurla toprağa karışan jugnon adlı madde diğer bitki türlerinin gelişimini olumsuz etkileyerek, olumsuz bir durum var. Ceviz ağacı da bu durumdan etkilenmediğine göre bakın yine aynı örnek, bir tarafın nötr, diğer tarafında olumsuz etkilendiği durum. E, tanım bize neyi ifade eder? Amensalizmi ifade eder. Doğru seçenek de bu nedenle B şıkkı olmalıymış. Evet, otuz birinci şeklimize baktığımızda bu soruda gözle ilgili bir soru gelmiş. Bir görüntü sol görsel alan, sağ görsel alan olmak üzere iki bölümü göstermiş arkadaşlar. Burada optik kiyazma yaptığını, iki gözünde görüş alanlarının beyine çapraz yaparak gittiğini şuradaki şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda oluşan entegre görüntüyü, birleşik görüntüyü de burada vermiş. Yine soruda bu bağlantılar gösterilmiştir diye ifade ediyor. Hangilerinin doğru olduğunu bizlere sormuş. Şöyle bakarsak sorumuza. Her iki gözden çıkan beyin kabuğunda optik kiyazma olarak adlandırılan bir bölgede birleşir. Evet, optik kiyazma yaparak birleşir. Ortak bir görüntü oluştururlar. Bu nedenle doğru olmalı bu cevabımızı alacağız. Gözde oluşan impulslar beyin kabuğuna doğrudan iletilir. Şimdi dikkat edeceğiz arkadaşlar, buraya doğrudan mı gider? Hayır, önce talamusa uğrayacak. Sonra ilgili merkeze giderken oradan gidecek. Yani doğrudan bir gidiş söz konusu değildir. Bunu almayacağız. Sağ göze ulaşan impuls beynin hem sağ hem de sol görme lobuna ulaşır. Evet, her iki bölüme de ulaşmış olacaktır. Bunu da doğru olarak e, düşüneceğiz. Cevabımızı da dolayısıyla bir ve üç olarak almamız gerekir.
otuz ikinci sorumuza devam edelim. Bu e, kabın içerisinde arkadaşlar aminoasitler e, bulunuyor. Protein sentezinin gerçekleştiğini biz burada görüyoruz. Ve bizden istediği şey mesajcı R N A'nın en az kaç kodon bulundurduğu, en az kaç tane kodon burada görev yapmıştır diye soruyor. Evet, bilgiyi hatırlarsak bir kodon bir aminoasit sentezi yapabiliyordu. Şimdi bakarsak burada üç adet serin, üç burada, iki tane burada, iki adet valin, bir adet lizin, bir adet metionin, dört adet lösin aminoasitleri bulunuyor. Öyleyse toplam sayıda e, protein sentezi zaten arkadaşlar hatırlarsanız A U G ile başlayacaktır. Yani metionin ile başlayacağız. Bir adet bundan bulunuyor. Sonra ortaya sentezlenecek olanlar gelir ve stop kodonu da son kodonumuz olmak durumunda. Bu araya yerleştireceğimiz aminoasitler neler? üç burada, iki burada, beş arkadaşlar. bir, iki, dört, daha altı. Toplamda bu araya gelmesi gereken on bir tane kodonumuz burada var. on bir kodon burada ve biz bu sentezi sonlandırabilmemiz için stop kodonuna da ihtiyacımız var. Dolayısıyla buradaki en az kaç kodon dediği için stop kodonu da sayar, cevabı on iki olarak almamız gerekir. otuz üçüncü sorumuz sindirim sistemi ile ilgili bir soru. Burada karbonhidratların sindiriminde görev alan enzimlerin hangisinin salgılandığı yapı diğerlerinden farklıdır diye sormuş. Evet, enzimlerimizi arkadaşlar burada vermiş. Hepsi karbonhidratların sindiriminde görev alıyor ama birisi diğerlerinden farklı. Yine ön bilgi olarak da e, karbonhidratların sindirimi için ağız ve ince bağırsakta gerçekleşir diye bize bilgi sunmuş. Baktığımız zaman burada hemen gözümüze çarpması gereken bir amilaz var. Çünkü amilaz ağızda bulunan e, kimyasal sindirimi karbonhidratlar adına başlatan bir enzimdir. O yüzden diğerleri ince bağırsağın salgıladığı enzimler. Yine karbonhidratların sindiriminde görevli. Yapı olarak ağızdan aynı zamanda da pankreastan salgılandığını unutmayalım arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B olmalı. Evet, otuz dördüncü sorumuz bizden istediği hangileri aktif dokularda bol miktarda oksijen kullanmayı sağlayan faktörler arasında gösterilebilir. Evet, oksijen tüketimini arttıran, hızlandıran faktörleri düşünebiliriz. Dokuda kan akımının azalması. Kan akımı azalırsa daha az oksijen taşınacaktır. Dolayısıyla oksijen kullanımını artıramaz. Bunu elememiz gerekiyor. Vücut ısısı artarsa eğer, evet, daha fazla oksijen tüketimini düşünebiliriz burada. Kan pH'ının düşmesi, kanın pH'ının düşmesi asitli bir ortamı aklımıza getirir. Aynı zamanda karbondioksit oranının artması da diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Kan pH'ının düşüyorsa eğer karbondioksit artmıştır gibi düşünürsünüz ve karbondioksit artmışsa oksijen tüketimi de hızlanmalı. Dolayısıyla bunu da cevaplarımın arasına almalıyım. Kılcal damar sayısı ve çapı azalırsa da taşınacak oksijen miktarı da azalacaktır. Dolayısıyla Bu arttırmayacağı için bunu da eleyeceğiz. iki ve üçün olduğu seçenek cevabımız C olmalı. Evet, otuz beşinci sorumuz hücresel solunum sorusu. Burada Krebs döngüsündeki organik bileşiklerin yıkılması ile hangileri gerçekleşebilir diye sormuş. Evet, açıkçası soruda bizden Krebs döngüsünü hatırlıyor musunuz? Ne oluyordu gibi bir soru arkadaşlar burada. Karbondioksit gazının açığa çıkması. Hatırlarsanız evet, karbondioksit gazı Krebs döngüsü sırasındaki reaksiyonlarda açığa çıkacak mıydı? Doğrudur. Oksidatif fosforilasyon. Evet, oksijenle beraber bu bize E T S'yi hatırlatır. E T S farklı bir basamak. Bizim son basamağımızdı. Bu soruda bunu Krebs'te olmayacağı için almayacağız. Hidrojenlerin ayrılması ve bu hidrojenlerin N A D ve F A D koenzimlerine aktarılması Krebs döngüsü esnasında N A D H ve F A D H iki molekülleri meydana geliyordu arkadaşlar. Yani bu da yine Krebs döngüsünde oluşan bir olaydı. Dolayısıyla cevabımızı bir ve üçün olduğu seçenek, D seçeneği olarak alacağız. otuz altıncı sorumuz bir e, ekosistem, karasal ekosistem e, ve e, su ekosistemi arkadaşlar şekil olarak verilmiş. Arada bulunan geçiş bölgesine de ekoton diyoruz diye bir tanımlama yapmış. Buna göre ekotonlarla ilgili hangileri doğrudur? Evet, şimdi sorumuzda arkadaşlar ekoton bu geçiş bölgesi ne bulunurdu? Burası tür çeşidi bakımından zengindi. Evet, doğru olarak düşüneceğiz. Her iki komüniteye ait türler bulundurur. Geçiş olduğu için hani küme kesişimi olarak ifade ediyorduk. Yani hemen basitçe şöyle gösterelim arkadaşlar bunu. A ve B kümeleri olarak düşünün. Ekoton işte tam şurası. Dolayısıyla her ikisini de kapsaması gerekiyor. Doğrudur diyeceğiz. Yaşam süren canlıların ekolojik tolerans aralığı dardır. Evet, tolerans aralığı ya da hoşgörü aralığı dediğimiz bu aralık, bu ikisinin kesişimde yaşayabileceği için dar olmaması gerekli. Yani geniş bir toleransa sahip olması gerekir arkadaşlar. Bakın burası. Dikkat etmek lazım. Yine burası ekoton bölgesi birey sayısı bakımından az, rekabetin fazla olduğu bir alan. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ee, sorumuza dönersek cevabın bir ve iki olması gerekir. C seçeneği olarak bunu da işaretlemiş olacağız. otuz yedinci sorumuz fotosentez hızı ile ilgili bir soru. Fotosentez hızını neye bağlı olarak belirleyebiliriz? Burada dikkat edeceğimiz kriter arkadaşlar ya oksijen ya da karbondioksit olmalı. Bir bitki ne kadar oksijen üretebiliyor? Bakın bunu baz alırım ya da ne kadar karbondioksit tüketiyor ki ne kadar bir üretim yapıyor? Buna bakmamız lazım. Yani oksijen ve karbondioksite dikkat etmemiz lazım. Su herhangi bir hız belirleyici ölçü değildir arkadaşlar. Çünkü su miktarı ortama göre değişebilen bir e, özelliktir. O yüzden onu almayacağız. iki ve üç olarak seçmiş olacağız arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D seçeneği olmalı.
Evet, otuz sekizinci sorumuzda bir yine bilgi var ve bu bilgiye göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Ultrason ya da ultrasonografi modern tıbbın vazgeçemediği görüntüleme yöntemlerinden birisidir. Ultrasonun insan vücudunun içinde olup bitenleri anlamaya yarayan diğer görüntüleme yöntemlerinden en önemli farkı bu amaca ulaşmak için X ışınlarını kullanmaması, yani radyasyon içermemesi, bunun yerine insan kulağının duyamayacağı frekansta ses dalgalarından yararlanmasıdır. Bir başka olumlu özelliği de elde edilen görüntünün gerçek zamanlı olması, yani işlem yapıldığı sırada görüntünün monitör ekranında işlenebilmesidir. Evet, burada bize e, bilgiler sundu e, ve özellikle birkaç noktaya dikkat etmemizi istedi. Buna göre hangileri doğrudur? Bakalım, fetüsün cinsiyeti ve gelişimi ultrason incelemesiyle değerlendirilebilir mi? Evet, bu ortaya konulabilir. Doğrudur. Ultrasonla bazı kalıtsal hastalıklar ve anomaliler doğum öncesinde belirlenebilir. Evet, doğum öncesi tanı yöntemlerinden yine bir tanesidir. Doğru. Bu yöntemle sadece embriyonun anomalileri erken safhada tespit edilir. Evet, kelimeye dikkat edin arkadaşlar. Bakın sadece demiş. Bu yöntem sadece embriyo için mi kullanılır? Hayır. Yetişkin bireylerde de iç organların karaciğer, böbrek, safra kesesi gibi incelemelerde de biz bu yöntemi kullanabiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar şu kelimeye de dikkat edersek doğru olmayacağını görebiliriz. Cevabı da bir ve ikinin olduğu C seçeneği olarak işaretlememiz gerekir. Evet, otuz dokuzuncu soru bitkisel hormonlarla ilgili bir soru. Ee, bu bitkisel hormonun ne olduğunu bize bulmamızı istemiş aslında. Diyor ki fototropizma ve gravitropizma, yani ışığa yönelme ve yer çekimine yönelmede etkili olan bir hormon diyor. Yaprağın dökülmesini engeller ve düşük derişimlerde de gövdenin uzamasını uyarır. Arkadaşlar burada düşüneceğimiz hormon oksin hormonudur. Bu oksin hormonu acaba nereden sentezlenir? Bakalım, sürgün sistemleri demiş. Evet, doğrudur. Kök ucundan, gövde ucundan sentezlenir. Genç yapraklardan, tomurcuklardan sentezlenir. O yüzden bunların hepsinin doğru olduğunu düşünmeliyiz. Cevabı da E seçeneği olarak işaretleyeceğiz. Evet, kırkıncı sorumuza gelirsek kırkta stoma soru, sorusu var. Stomada arkadaşlar iki durum verilmiş. Açık ve kapalı halleri gösterilmiş. Bu durumda diyor ki bize karasal ortamdaki bir bitkinin yaprağı üzerinde bulunan stomanın bu konumdan diğer konuma geçmesi için ne gerekir? Hangileri gerçekleşmiştir diyor. Şimdi bakarsak eğer potasyum iyonları komşu epidermis hücrelerine geçtiği vakit o zaman stomalarımız kapalı hale gelecektir. Çünkü ozmotik basınç düşecektir arkadaşlar. Doğru diye düşünmeliyiz. Bekçi hücrelerinde nişastanın hidrolizi. Bu gündüz gerçekleşen bir olaydır. Gündüz stomaların açık olduğunu söylersek o zaman stoma bu durumda kapanmayacaktır. Arkadaşlar o yüzden bakın dikkat edin ve eleyin.
Fotosentez ile organik monomer sentezlenmesi. Bu da yine gündüz gerçekleşen bir olaydır. Aslında hani gündüz e, stomalar açık, gece kapalıdır gibi düşünürseniz arkadaşlar doğru sonuca ulaşabilirsiniz burada. Fotosentez ile organik monomer sentezlenmesini de eleyeceğiz. Absisik asidin bekçi hücrelerinin reseptörüne bağlanması. Evet, absisik asit bir stres hormonuydu aynı zamanda. Gerekli durumlarda stomanın kapanmasını da sağlıyordu arkadaşlar. E, dolayısıyla hani şu konuma geçmesini bekliyoruz ya, e, dördü de almış olacağız. Cevabımızla bir ve dört olarak A seçeneği işaretlemiş olmalıyız. Evet, burada biyoloji sorularını bitirmiş olduk. E, sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Az sayıda günümüz kaldı. E, umarım emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz güzel sonuçlarınız gelir.